Kamerayı böyle yapma, kendin gölgeni göreceksin zaten. Kendi gölgeni kes de çek, tamam mı?
Kendini gölgeni çekmiyorsun değil mi?
Çekmiyorum.
Arkadaşlar hepiniz, abi biraz yaklaşsana. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. dört bin iki yüz elli metrekare bir e, yerin yanındayım. Yerimiz hemen bu çeşmemize sayacağım. yirmi adım diye söyledim. Belki on beş olur, belki yirmi olur. Ama bu çeşmeye yirmi adım. Bu yola da yirmi adım. Burası da kendi köyüm Alaşar Ömerler Mahallesi yolu asfalt, yani yerimiz asfalta yirmi adım. Bu çeşmeye de hadi yirmi bir adım diyelim. Hemen dört bin iki yüz elli metrekare Gönen'e de on bir kilometre mesafede, Ömerler Köyü'ne üç, Alaşar Köyü'ne de üç kilometre mesafede bir yerdeyiz. Veli abi bir adımlayalım bakalım ya. Değil mi? Gel.
Hmm.
Gel sen. Karşıya geç. Koş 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 koş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on
sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Ulan. Şimdi izleyiciler diyecek ki yayına girmeden önce adımlamışsınız ergel herifler diyecek ama adımlamadık değil mi Veli abi?
Hayır.
Yerimizin kapısı da burası.
Yani tapusu da var, kapısı da var. Yani.
Evet, tapusu da varmış, kapısı da varmış Veli abinin dediği gibi.
Tapusu var zaten. Şimdi soruyorlar, tapusu var mı?
Yer
Kapı da var.
burası. Kapısı, etrafı tel. Çitle çevrili, sınırı da gezdirelim. Sen de gel Veli abi şöyle yanıma, dibime gel de. Bizi de böyle biz seninle yan yana böyle Şansal Büyük Ağa Erman Toroğlu gibi konuşuyoruz ya.
Ve
Şimdi bizi de taklit ediyorlar. Başkaları da böyle kamera arkasında konuşuyor.
evet.
Karşılıklı. İzleyici diyor. Şiir de okusak mı acaba ya? Ha, ilahi.
Okuma.
Okumayalım değil mi?
Yok.
Şimdi böyle ilahi okuyalım, şiir okuyalım. Söyleyelim değil mi?
Batarsın bunları su çıkıyor.
Batmayız, böyle bir şey olmaz.
Su çıkıyor. Su çıkıyor zaten.
dört bin iki yüz elli metrekare Balıkesir Gönen Alaşar Mahallesi. Bak, İsmet Ormancı geçen.
Da da kendisi.
Sınırda ilerliyoruz. Sınırları gezdiriyoruz. Etrafı tel, çitle çevrilmiş bir
Tarla.
arazi.
Armut.
Şöyle. Dönelim değil mi artık ya? Burası ne kadar çok geniş durdu böyle. dört bin iki yüz elliden sanki on dönüm gibi duruyor ya. Değil mi?
Evet.
Yan yan. Baksana ya. Şu manzaraya bak. Aha.
Alaşar.
Bak ulan köyü gördüm. Köyümü gördüm.
Alaşar. Az daha ileri git oradan daha güzel göreceksin.
Öyle mi?
Evet.
Köyü gördüm.
Öyle.
Zaten şu bak. Şu parsel. Bir de şu parselleri sattım. Bak yan taraf sürüldü. Ektim orayı, gördün mü?
Gördüm. Kim ekti orayı?
Mehmet Ali'ye ek dedim orayı.
Oo.
Ekmiş ergele çektiğini de söylemey bak.
Ek. Bak oran.
Uyanık. Ulan Ç K S'sini yaptıramayacağız. Oraya, oraya ektirdik onu ama. Verdik ama kime verdiğimizi de unuttuk aman ağzından. Kısa sürede. Ya zaten gel gel hem konuşalım kamera arkasında izleyiciler iyi dinliyorlar bizi. Dönüp sağlayla. Yeri verene kadar yalakalık yapıyor alıcı da.
Hı hı.
Tamam mı, değil mi?
Hı.
Verdikten sonra da diyorsun ki abi kullanmıyorsun. Şurayı ekeyim ben kullanayım da Ç K S yazdırayım. Ne yapıyor la?
Abi burayı hayvan bile sokturmuyor ama bu tellere zarar verecekti.
Heh. Ya kırık işte olan burayı hayvan soktur mesela. Burası için deme. Genelde konuşuyoruz yani.
Evet.
Anladın mı? Adam diyor ki abi şurayı süreyim ekeyim yatırım amaçlı zaten geleceksin gideceksin yok. Kaç para icara vereceksin lan? Duruyor zaten beş seneden beri boş duruyor yer. Pis duruyor. Değerlensin. Öyle mi böyle?
Doğru.
Diyoruz ki hani şu yere ekelim bari de Ç K S'sini şey yapalım diye.
Hı.
Ot biçilmiş ama buradan bu sene ya.
Çizmiş.
Mi? İzler var burada bak.
Evet.
Ne izi bunlar?
Ramazan'ın çocuğuna bir süt herhalde ya. Şey,
Evet. Ha doğru. Oradan köy böyle daha güzel gözüküyor.
bak. De. Alaşarı görmedik görmedik.
Abi manzaraya bak ya. Buraya. Te şuraya böyle bir köşeye sınır yapacaksın. Ya biraz avlu. Evet. Şimdi değil mi öyle? Gel. Yer. Yer idare eder yani, güzel. Değil mi böyle?
Evet. Yer tutar abi.
Bir abimizin bir sözü vardı. Neydi o söz? bir sıfırdan her zaman iyidir diye. <laughs> Değil mi? bir sıfırdan her zaman iyidir.
Hani her şeyi anlattık orada. Tıkır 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 tıkır. Tıkır resmi yola hani şey yok. Cephesi yok ama böyle bir parselin ucundan böyle küçük yirmi adım yani oradan da zaten geçiş hakkı alabiliyorsun. O anda sıkıntı olmuyor. Yani yolu varmış gibi düşünün. Her türlü cevizdir. Su bol, su sıkıntısı yok. Her türlü amaca uygun. sıfır beş yüz otuz iki sıfır altmış yedi sıfır dokuz otuz dokuz nolu telefonlarımızdan da iletişimde olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Ulan Ç K S'sini yaptıramayacağız. Oraya, oraya ektirdik onu ama. Verdik ama kime verdiğimizi de unuttuk aman azından. Kısa sürede. Ya zaten böyle gel hem konuşalım kamera arkasında izleyiciler iyi dinliyorlar bizi. Diyorum sağlayla. Yeri verene kadar yalakalık yapıyor alıcı da.
Hı hı.
Tamam mı, değil mi?
Hı.
Verdikten sonra da diyorsun ki abi kullanmıyorsun. Şurayı ekeyim ben kullanayım da Ç K S yazdırayım. Ne yapıyor la?
Abi burayı hayvan bile sokturmuyor ama bu tellere zarar verecek diye.
Heh. Ya kırık işte olan burayı hayvan soktur mesela. Burası için deme. Genelde konuşuyoruz yani.
Evet.
Anladın mı? Adam diyor ki abi şurayı süreyim ekeyim. Yatırım amaçlı zaten. Geleceksin gideceksin yok. Kaç para icara vereceksin lan? Duruyor zaten beş seneden beri boş duruyor yer. Pis duruyor. Değerlensin. Öyle mi böyle?
Yani.
Diyoruz ki hani şu yeri ekelim bari de Ç K S'sini şey yapalım diye.
Hı.
Ot biçilmiş ama buradan bu sene ya.
Çizmiş.
Mi? İzler var burada bak.
Evet.
Ne izi bunlar?
Ramazan'ın çocuğuna bu sürttü herhalde ya. Şey,
Evet. Ha doğru. Oradan köy böyle daha güzel gözüküyor.
bak. Gel. Alaşarı görmedik böyle.
Abi manzaraya bak ya. Buraya te şuraya böyle bir köşeye sınır yapacaksın. Ya biraz avlu. Evet. Şimdi değil mi öyle? Gel. Yer. Yer idare eder yani, güzel. Değil mi öyle?
Evet. Yer tutuyor abi.
Bir abimizin bir sözü vardı. Neydi o söz? bir sıfırdan her zaman iyidir diye. <laughs> Değil mi? bir sıfırdan her zaman iyidir.
Hani her şeyi anlattık orada. Tıkır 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 tıkır. Tıkır resmi yola hani şey yok. Cephesi yok ama böyle bir parselin ucundan böyle küçük yirmi adım yani oradan da zaten geçiş hakkı alabiliyorsun. O anda sıkıntı olmuyor. Yani yolu varmış gibi düşünün. Her türlü cevizdir. Su bol, su sıkıntısı yok. Her türlü amaca uygun. sıfır beş yüz otuz iki sıfır altmış yedi sıfır dokuz otuz dokuz nolu telefonlarımızdan da iletişimde olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.